Evet arkadaşlar, Skibidi Toilet yetmişinci bölüm Part ikideyiz. Teori videosu için sizlerden en az yüz like bekliyorum. altı bin abone yolunda abone olursanız da çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bölüme başladık. Ben de telefondan takip ediyorum bölümü. En son asansördeydik. Burada kalmıştık. Devam ediyoruz buradan. Işıklar kapandı. Sonra ne olacak acaba? Sonra ışıklar yanmıştı diye hatırlıyorum. Evet, burada kalmıştık. Etrafı arıyoruz. Burada tepeye bakmıştık. Bölüm burada bitmişti. O da sağ üstteki kartta var. Onu da izleyebilirsiniz. Yukarıda bakmıştık en son. Evet, patladı yukarısı. Ulan kameraman insene aşağı, ne yapıyor orada? Evet, farklı bir skibidi tuvalet attı onu aşağıya. Oha, o ne lan? Oğlum o çok pis öldü orada. Biz de ışınları saçıyoruz skibidi tuvalete. Hadi oğlum ya, hadi. Mahvedelim şunu. O da aşağı düştü bir yandan, çok iyi. Ne oluyor orada? Hadi. Orada birbirimize baktık. Ne oldu orada? Evet, geldik oradan. Yerden silah bulduk. Aldık onu. Dört kişi kaldık. Aşağı mı ineceğiz biz de? O aşağı inmişti. Ne yapacağız? Ve bize tepeye çıkacağız oradan herhalde. Yok. Ne oluyor? Biz de oha, ne oluyor? Şu anda duvarlardan tırmana tırmana geliyoruz. Farklı bir yere geldik. Neredeyiz biz ya? Karanlık bir yerdeyiz. Evet, kameraman elini uzattı orada. Ne oluyor? Almadı mı bizi ya? Heh. Son anda çıktık orada. Şu anda kameramanlarla birlikteyiz. Şu an elimizde de bir silah, dikenli silahımız var. Sopamız var yani. Evet, kapkaranlık bir yerdeyiz şu anda. Oradan skibidi tuvalet geliyor. Oradan da geliyor. Ne olacak acaba? Çok heyecanlı bir savaş başlıyor demek bu. Hadi. Ekran yemyeşil oldu şu anda. Gece görüşündeyiz. Öyle takip ediyoruz bölümü. Kapkaranlık olduğu için mantıklı bir ışık yandı bir anda. Evet, gördü o da bizi. Kaç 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 kaç. Oradan bir ışın geldi. Oradan da bir ışın geldi. Farklı yer. O, orada skibidi tuvalet. Sağdan kaç. Sağdan koş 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 koş. Çok iyi. Arkadan takip ediyoruz onları. Geldik. Çabuk gelin, çabuk çabuk. Evet, toplandık burada. Burada bir toplantı yapmamız lazım. Yenmemiz lazım onları veya buradan kaçmak lazım. Geldik şöyle kağıda bakıyoruz ve kağıtta bilim adamı Skibidi tuvalette. Öbürünün ismini unuttum. Eski Skibidi tuvaletler var kağıtta. Evet, karşı fotoğrafa da baktığımız zaman farklı anlaşma yapmışlar bunlar. Lan ne oluyor? Tam teorilik videoya like atarsanız teori videosu gelecek. Evet, biz de kitaba bakalım diye bir şey söyledi orada kameraman. Hayır dedik arkada. Oha, ne oluyor? Oha, o gitti. Arkadaş şu anda bize kırmızı ışın verdi. Ölmeyelim ya. Lütfen biz de onlardan olmayalım. Olmayalım onlardan. Gel kurtar bizi de. Evet, ana ekranda vardı bu. Attı bizi orada. Ve gözlük verdi bize. Onu takarsak bize işlemeyecek hiçbir şey şu anda. Çok iyi oldu onu verdi. Diğer kameramanlar gitti mi? Sopayı al, fırlat ona. <laughs> Haha, ekranını kırdık onun. Ve sık sık sık. Öldüreceğiz onu, hadi hadi.
Evet, tekrar sopamızı aldık. Bir daha. <laughs> Oho! Ne oldu lan ha? Öldüremedim mi ha? Bakıyoruz birbirimize şu anda. Kaçmamız lazım buradan. Bazı kameramanları da öldürmüş maalesef. Orada bir şey bulduk. Ne bulduğumuzu da anlamadım. Vay be, kameramanlar gitti be. Baktık oradan. Bir sopa gibi şey daha buldu. Aa, kulaklık var orada. Kırdık, aldık onu. Çok iyi, seslerden şey yaparız. Ve uçmak için de bir şey bulduk. Var ya, çok iyi kullanırız sonraki bölümlerde bunu. Evet, o bulduğumuz şeyle kapıyı açtık. Birbirimize baktık orada. Farklı farklı kapılar var önümüzde şu anda. Hangi kapıyı açacağız? Oradan hiçbir kapı açmadık. Uçuyoruz ve bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Sonraki bölümleri çok merak ediyorum. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devamı için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.